Ar olsun, jin olsun, ARJİN olsun tüm düşler. Ar olsun, jin olsun, ARJİN olsun tüm düşler. Evet arkadaşlar, bu şarkıyı hiç dinlediniz mi? Ben de dinlememiştim ama Arjin'i tanıdıktan sonra duydum bu şarkıyı. Gerçekten çok güzel bir şarkı. Dinlemenizi tavsiye ediyorum ve bir daha söylüyorum. Ar olsun, jin olsun, ARJİN olsun tüm düşler. Ya işte böyle.